Merhabalar. Bugün size şu şekilde e, örgüden toka yapım videosu çekeceğim. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet kolay. Hani herkes yapabilir. E, şu şekilde ben yedi santimlik tokalardan aldım. E, kullanacağım ip amigurumi iplerinden. Şöyle toka kartlarımla gayet şık durdu. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Bunları şöyle kenara koyayım ve başlayalım birlikte. Böyle kırık beyaz ve yeşil düşündüm model için. Önce şöyle bir zincir çekiyorum. Daha sonra şu tokamın e, hemen başlangıç kısmı, yani şuraya, bu kapatma kısmına değil de şu kısmına şöyle sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı yere bir kez daha batacağım. Tekrar bir sık iğne yapacağım. Şöyle. Daha sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum ve karşıya geçiyorum. Karşı kısmına. Burayı bu şekilde sık iğne olarak dolduruyoruz. Herhangi bir sayısı yok. Arada boşluk kalmayacak şekilde sık iğne olarak dolduralım. Şu kısmı da ne kadarla doluyorsa bu şekilde dolduruyoruz. Şu şekilde doldurdum. Şu zincir çektiğimiz kısma da şöyle bir zincir çekiyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Bu kısım gözükmeyecek ama yine de buraya ben yapraklarını dikerek geçirdiğim için sağlam olsun istiyorum. Hani silikonla falan yapıştırıp sonradan düşmesini istemiyorum. O yüzden bu kısmı da bu şekilde ikili trabzanla Dolduruyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Hemen sık iğnemin başına batıyorum. Bakın şu şekilde e, ilk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıramızda bir zincir çektim buraya. Başını alıyorum. İkili trabzan yapıp bir tanesini şöyle elimde bırakıyorum. Tekrar başını alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle. Aynı yere tekrar battım. Bir tanesi tığımda. Aynı yere tekrar battım. Şöyle bir tanesi tığımda. beş tane yapıyoruz. Sonra hepsini şöyle birlikte çıkarıyoruz. Bir zincirle sıkıladım. Hemen o battığıma değil de yanındakine batıyorum tekrar. Şöyle trabzan yapıyoruz. Elinizle düzeltebilirsiniz. Tekrar bir zincir çektim. Başını alıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye yine şöyle beş tane yapıyoruz. Bir tanesi tığımızda kalıyor. Biriktiriyoruz. Şöyle sıkıladık. Hemen yanındakine batıyoruz. Bakın şu şekilde. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. Başını aldık, battık. Bir tanesi tığımızda. beş tane. Bakın şu şekilde. Bu şekilde tamamen burayı çeviriyoruz. Aynı bakın şöyle yakından da göstereyim. Tamamen şu şekilde çeviriyoruz. Daha sonra şu kısımda, şu kısımda bitiriyoruz. Şurayı yapmıyoruz. Ben şöyle çevireyim. Hani video uzamasın, zaten gösterdim yeterince. Şu şekilde tüm kenarı çevirdim. Şuradan bir tane zincir çektim. Ve sonrasında bunu şuradan kesiyorum. Ve şöyle içe doğru alıyorum bunu. Daha sonradan çıkmasını istemiyorum çünkü oradan buradan. Şöyle içten çektiriyorum. Ve tekrar kesiyorum. Şu şekilde tamamladık. Şimdi bu yaprak kısmını yapacağız. Yaprak kısmında da şöyle amigurumi iplerimden yeşili kullanıyorum. Şöyle bir sihirli halka yapıyoruz önce. Sihirli halkamızın içinden Tığımızı geçirdik ve üç tane zincir çektik. Daha sonra başını alıyorum. Şöyle üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Sihirli halkamın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başını alıyorum tekrar ve ikili, pardon, üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Tekrar sihirli halkamın içine batıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar yine iki kez başını doluyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine sihirli halkamın içine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sihirli halkamın içine batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Ee, şu zincirimize başını alıyoruz ve hepsini çıkarıyoruz. Yani çakma trabzan yapıyoruz. Tekrar aynı yere başını alıyoruz. Aynı deliğe üç tane çakma trabzan yapıyoruz. Tekrar başını aldım. Hemen yanındaki zincire. Şöyle. Yani her zincire üç tane çakma trabzan yapıyoruz. Buranın kıvrılmasını sağlıyor. Yine şöyle bir, iki, üç. Tekrar bir alt zincire bir, iki, üç. Tekrar bir alt zincire bir, iki, üç. Tekrardan yine sihirli halkamızın içine batıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. İki kez başını alıyorum. üç T, yani üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar yine sihirli halkamın içine battım. Ve sihirli halkamı şuradan tutarak kapatıyorum.
Şu şekilde. İyice sıkıladım. Şöyle şurayı da birleştirelim. Şöyle. İpimi birazcık uzun bırakacağım dikmek için. Buradan çıkardım. Bakın şu yaprak kısmımız oldu. Şimdi bunu iğneyle dikeceğiz. Dikme işlemini yaparken şu şekilde şu kısım bu tarafında kalıyor. Şuraya şöyle monte ediyorum. Ve şöyle hani gözükmeyecek şekilde şu şekilde diktim. Yaprak kısmımı da gayet güzel oldu. Siz de bu şekilde yapıp hani hediyelikler yapabilirsiniz. Hani doğum günlerinde kullanabilirsiniz. Satışını bile yapabilirsiniz. Kendinize ait bir sayfa açıp şimdiden hepinize kolay gelsin.